İyi akşamlar arkadaşlar. Elimde Stanley SS30 titreşimli zımpara, kimileri eksantrik zımpara diyor. Böyle bir alet var. Bunu şöyle bir sorunu vardı. Şöyle kafasını göstereyim arkadaşlar. Bu ped takalı olduğu zaman hızlı bir şekilde, yani bir spiral zımpara gibi dönüyordu. Normalde biliyorsunuz bunu bastırdığınız zaman böyle sadece bir titreşim göstermesi lazım. Fakat çok hızlı bir şekilde dönüyordu. Bununla ilgili ben YouTube'da aramaları yaptığımda sadece makineyi tanıtma videoları vardı. Bir de birkaç tamir var fakat bu bilya üzerine genelde tamirleri yapılıyordu. Şimdi ben de burada mesela birkaç tamirciye getirdiğimde onlar da aynı şekilde bilya değişikliği istediler. Ben pek mantıklı bulmadım çünkü neden, bakın bilya sağlam bir şekilde çalışıyor. İşte normalde bilmem bir şeyler anlattılar fakat mantıklı bulmadığım için kendim bir çözüm ürettim. Sonra şöyle bir şey dikkatimi çekti. Alt kısımda bakın, pedin alt kısmında böyle bir yıpranmalar, ne kadar gözüküyor bilmiyorum, yıpranmalar şey oldu, gözüme çarptı. Kendimce oraya tam biraz sürtünmenin az olduğunu düşündüğüm için pedin boşa döndüğünü tahmin ettim. Alternatif olarak aklıma araya o-ring baştan düşündüm. Sonra evde imkanlarım da, yani gece vakti geldi aklıma. İmkanlarım da kısıtlı olduğu için yapabileceğim bir CD şu şekilde. Tabi bu delikleri onu neden yaptığımı size izah edeyim. O delikler şöyle arkadaşlar. Pedi oturttuğum zaman biliyorsunuz bunun toz kanalları var. Bu toz kanallarından tozu dışarı atması için o deliklerin olması şart. Ben de bu pedi üstüne koyup güzel bir hizalama alıp tam şu şekilde bir işaretleme yaptım ilk başta. Şu an göstereceğim size. Bakın delikler ve peddeki, CD'deki deliklerle peddeki delikler tam değil. Ben şimdi kısaca video fazla uzun olmasın diye bunu nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Bunu siz imkanınız varsa, benim şimdi evimde olmadığı için matkapla bir delip de işaretledikten sonra da yapabilirsiniz. Ya da ben şu şekilde bir çözüm ürettim. Şöyle bir pürümüz, bunu gösteriyorum. Isıtıp şu şekilde bir kalın bir tornavida deliğe yerleştirip tabii ki genişlettim. Burada dikkat etmeniz bir nokta da delikleri genişlettikten sonra şurada bir şeyler, çıkıntılar oluyor. Yani doğal olarak plastiğin erimesinden. Onu fazla soğutmadan hemen bir maket bıçağıyla temizlemeniz lazım. Çünkü soğuduğu zaman biraz temizlememizde zaman alır. Ama fazla şey olmadan, soğumadan temizlerseniz daha rahat olur. Bakın dikkat edilecek bir nokta da toz deliklerinin haricinde de pedin girdiği 4 tane ayrıyetten delik de vardır. Şöyle göstereyim. Onları da fazla deneyi yine aynı tornavidayla yaptım fakat delikleri fazla genişletmedim. Şimdi kısa kesiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında yapmanız gereken Şöyle şu şekilde ilk başta şöyle CD ile vidaları geçiriyorum şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi daha sonra da bunu, yani şu arada conta mı artık ne deniyorsa bunu şu şekilde deliklere, vidalara, somunlara geçiriyorum arkadaşlar. Tabii böyle tutmak lazım şimdi. Şimdi ne oldu? Evet. Göstereyim vidaları düşürmeden. Bakın toz kanalları ve vidalar gayet net belli. Şimdi yapmam gereken tabii ki pedi zımparayı montaj yapmak. Bunun için de yine deliklere izah olması için biraz dikkatli olun. Ben şimdi aslında daha rahat takabilirim fakat videoda gözükebilmesi için şu şekilde bakın. Evet. Zaten bunun söküm işlemi hepiniz yapabilirsiniz. Yani bu eli azıcık tornavida tutan insan bunu yapar. Evet arkadaşlar, şöyle karşılıklı sıkayım. Ben hızlı dönerken halini çekmedim video uzun olmasın diye. Ama arızadan zaten anlarlar. Bildiğiniz spiral zımpara gibi dönüyordu. Yani hiçbir şekilde bir yavaşlama, titreme olmuyordu. Öyle de olunca ne oluyor? Tabii ki zarar veriyor malzemeye. Normal zımparanın vazifesi başka. Yani spiral zımparanın vazifesi başka. Bununki başka. Evet, şu an sıkıyorum vidaları. Ha, bu arada o bilye başını azıcık sökmüşken ufak bir temizlikte şöyle bir temizlik bir sildim. Az bir şey WD-40 sıktım. O da bilginiz olsun. Şimdi bunu taktıktan sonra size düzgün çalışıp çalışmadığını göstereceğim arkadaşlar. Video uzun sürmesin diye fazla anlatım da yapmıyorum. Zaten makineyi kullananlar muhtemelen olayı kavramışlardır. Bakın bunun için aslında malzemenin böyle aslında iki tane daha farklı düşüncem daha var. Bir tanesi başka bir cırt, normal cırt zımpara alıp ona delikler açıp, eğer ki bu olmazsa onu deneyeceğim de ben bunun olacağını zannediyorum. Evet bak şu an sıktı zaten. Şimdi çalıştırıyorum. Evet şu an taktım fişe. Evet süper. Bakın gayet güzel dönmüyor şimdi. Normalde bu arıza olduğu zaman fıldır fıldır dönüyor. Şimdi kademelerine bakalım. Bu omuzun Evet, gördüğünüz gibi zımpara normal haline döndü. Başarılı bir çalışma. Şimdi bunun ne kadar geçerli, ne kadar iş göreceğini tabii ki bilmiyorum. Ben yani açıkçası yarın lazım olduğu için internetten sipariş vermem falan biraz süreç alacağı için böyle bir çözüme başvurdum. İnternette sanırım fiyatları 400-500 lira ama bu belirli bir süre getirirse <laughs> yani niye alayım ki, yani o da var. Ben ara ara yorumlara bakacağım. Ne kadar gittiğini size orada yazarım. Sorunuz varsa da sorabilirsiniz. İyi akşamlar.